Vatandaşlarımızın, siyasi partilerimizin sakin olmalarını istiyorum.
Sakin de olamadılar, sessiz de kalamadılar. Ankara'da kafalar karıştı. Her iki tarafta seçimi ben kazandım diyerek Yüksek Seçim Kurulu'nun kapısını aşındırdı.
Ankaralılar seçimlere şaibe karıştığını düşünüyorlar. Adil bir şekilde yapılmadığını düşünüyorlar.
Ankara'da çıkacak tüm olaylardan direkt olaraktan Cumhuriyet Halk Partisi sorumludur.
Burası başkentteki Yüksek Seçim Kurulu'nun önü. Kalabalığın nedeni seçimi Cumhuriyet Halk Partisi kazandı diyenlerin hak arayışı. Oysa durdukları yer yanlış.
Henüz Yüksek Seçim Kurulu'na müracaat etme aşamasında değiliz. Öncelikle il seçim kurullarına yaptığımız müracaatlar sonuçlanacak. Bunlara hem biz ya da rakip adaylar itirazlarını sunacaklar. Muhtemelen il seçim kurulunun önüne geçecek. Buraya da yapılacak itirazlardan sonra Yüksek Seçim Kurulu'nun önüne geçecektir.
Bu ıslak tutanaklar seçimin teminatıdır. Bu tutanaklarda yanlış var ise bunlar ilçe seçim kurullarında, yine siyasi partilerin temsilcilerinin bulunduğu ilçe seçim kurullarında düzeltilecek.
Sabahtan bu yana partililerin YSK önündeki bekleyişleri sürüyor. Yol trafiğe kapatıldı ancak şu dakika itibariyle polis partililerin buradan uzaklaşmasını istiyor.
Biber gazı attı, suyla kalabalığı dağıttı. Ama çok geçmeden partililer bir daha toplandı. Onlara yapılan müdahale devam ederken gözler saat 15.30'a kilitlendi. Seçimin kazananı görünen Melih Gökçek'le seçimleri kazandığını iddia eden Mansur Yavaş aynı saate basın toplantısı koydu. İddialar benzer, sözler de sertti.
Biz seçimi bunlara rağmen kazandığımıza inanıyoruz.
Yüksek Seçim Kurulu önünde devamlı olarak nümayiş yaptırılıyor ve tweetlerle toplanılması birbirlerine tavsiye ediliyor. Bu olayların kesinlikle ve kesinlikle bana göre iki tane sorumlusu vardır. Birincisi Kılıçdaroğlu ve milletvekilleri, ikincisi de Mansur Yavaş'ın kendisi.